Onurlu Gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir geziyle sizlerle birlikteyiz. Bugün neredeyiz? Yeni Datça'dayız. Yeni Datça'yı adım adım karış karış gezdireceğim. Evet, şimdi benimle Yeni Datça'yı gezmeye hazır mısınız? Hazırsanız hadi gidelim. Evet, burası da Kumluk plajı. Size Kumluk plajını da göstereyim. Evet, şu an Kumluk plajındayız. Görüyorsunuz. Küçük bir plaj ama çok şirin, çok güzel bir plaj.
Yeni Datça'da eski Datça'daki gibi taş evler yok. Yeni yerleşim yeni. Yeni Datça'da iki tane plaj var. Birisi Kumluk, diğeri Taşlık plajı. Kumluk plajı gündüz tercih ediliyor. Kumluk plajında akşamüstü şezlonglar kalkıyor, masa ve sandalye konuyor. Tüm plajlar ücretsiz. Yeme içme karşılığında şezlongları kullanabiliyorsunuz. Şahane. Gün batımında ışıklar yanınca muhteşem bir görüntü oluyor. Bu görüntüyü mutlaka görmelisiniz. Çok güzel objeler asılmış. Yine yürüme yolunda takılar ve objeler satılmakta.
Ee, Salih Bey'le biraz e, Datça hakkında konuşalım. Datça ile ilgili en doğru bilgileri ondan alalım.
Datça'da şu an dünyadaki badem sektöründe zaten e, Amerika biliyorsunuz birinci sırada ve Amerika'da otuz sekiz çeşit badem varken Datça'da yetmiş sekizin üzerinde e, badem çeşidi var, çeşitliliği bulunmakta. E, Datça'yı gerçekten yanlış tanıtılıyor ama e, Datça çok güzel, çok sakin. E, tatil olarak çok e, tercih edebileceğiniz huzurlu bir tatili yani yaşamak istiyorsanız Datça'ya gelmenizi tavsiye ederim.
Peki Datça'da gelirsek nereleri gezelim? Nereyi tavsiye edersiniz?
Datça'da, e, Datça'da yeni Datça için merkezde sevgi yolumuz var.
Yeni Datça için söylüyorum.
Zaten buradan sol tarafta e, Kumluk plajımız var. Kumluk plajında çok ünlü balıkçılar ve balık restoranlarımız var. E, onun haricinde liman ve Taşlık plajımız var. Yakın koy olarak da e, Kargı koyu var. Çok güzel. E, merkeze buradan e, dört beş kilometre kadar uzaklıkta. E, zaten Datça'nın koyları çok güzel. Merkezi çok güzel. Yani merkezde gezilecek yerler buralar var. E, Taşlık plajında bir tane gölümüz var. Termal bir göl. Yaz kış yirmi sekiz derecedir. E, kumu çok şifalıdır. O balıkları, içerisindeki balıklar. E, yani kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Zaten kendisi özel balı bademi var. E, bunu da çok güzel birkaç tane işletme var zaten. Bunlar kendileri çok iyi doğal bir şekilde yetiştiriyorlar. E, hiçbir katkı maddesi olmadan. E, bunlar çok iyi. Balıkçılar zaten günlük buradaki teknelerden balık alıyorlar. Çoğu balıkçıda günlük taze balık, günün balığı vardır. E, ve çok da lezzetli yaparlar.
Peki fiyatlar nasıldır? Yani tatilciler için uygun mudur?
Fiyatlar yani tatilciler için, yani şu an Bodrum, Marmaris gibi yerler için, büyük yerler için kıyasladığımızda fiyatlar çok uygun. Yani e, Bodrum'da bir balık yediğiniz zaman iki bin lira, iki kişi iki bin liralar, üç bin liralar, beş bin lira ödenebiliyor. Ama burada çok çok uygun fiyatlara günlük taze balıklar, yani yerli balıklar, e, deniz balıkları mahsulleri e, yenilebilir.
Çok teşekkür ediyorum. Videomuzda yer aldınız.
Rica ederim.
Çok da kibarsınız. Yol gösterdiniz bize.
Çok sağ olun. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, burası da Sevgi Yolu plajı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Ee, Sevgi Yolu da yani sadece yolu çekseniz bile çok huzur dolu. Şimdi Sevgi Yolu'nu da çekeceğim. Evet, şöyle e, Yeni Datça'nın denizini de sizlere şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. İşte burası da Sevgi Yolu plajı. Yeni Datça'da Sevgi Yolu'nda yürüdüğüm için çok mutluyum. Ve çok güzel bir deniz, güzel plajlar ve tabii ki yeşil. Ağaçların yeşili, çiçeklerin pembesi beyazı şahane. Görüyorsunuz, Sevgi Yolu'nu insanı mutlu etmek için hakikaten özel yapılmış gibi düşünüyorum. Ağaçların o rüzgarın verdiği esintiyle yapraklarını hışırdatması, plajdaki denize giren insanların mutluluğu elbette size de yansıyor. Bu güzelliği gösterebildiğim için kendimi hakikaten çok şanslı hissediyorum. Gördüğünüz gibi Yeni Datça'yı da adım adım karış karış gezdiriyorum.
Benim videolarımın özellikle amacı bu. Gittiğimiz her yeri tüm detaylarıyla izleyenlere göstermek. Denizin güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten masmavi, çok güzel. Bütün gün Datça'yı dolaştım. Yani Yeni Datça'da gezmediğim yer kalmadı desem yalan olmaz. Kordon'da özellikle akşamları yürüyün derim. Işıl ışıl, çok kalabalık, takıcılar var, objeciler var.
Gerçekten şahane. Yani Yeni Datça çok farklı güzellikte. Dediğim gibi Datça'nın her yeri bir diğerinden daha da güzel. Yani hep söylüyorum ya, güzelliğine şaşırmıyorsunuz ve daha güzelini bekliyorsunuz. Şu görüntüyü, şu manzarayı görüyorsunuz. Şahane. Evet, kordonda yürümeye devam ediyoruz. Ben elimden geldiğince bütün kordonu sizinle yürümek istedim. Ben bütün Datça'yı yürürken hep aklımda en güzel yerleri sizlere nasıl çekerim, bu güzellikleri videomda sizlere nasıl aktarabilirim diye inanın onu düşündüm. Ve elimden geldiğince de en iyi şekilde videomu sizlere göstermeye çalıştım. Umarım siz de seyrederken benim kadar mutlu olursunuz. Datça'ya kadar gelip balık yemeden dönmek olmaz. Güzel bir yerde balık yedik ve sonra da meydanda çayımızı içtik. Denizi seyrederek kordonda yürüdük. Denizdeki ışıltıya baktık. Işıklar denize o kadar güzel yansımıştı ki kendimi seyretmekten alamadım. Evet, Datça'daki günler çok keyifli geçiyor.
Burada gezecek o kadar çok yer var ki günlük yürüyüşünüzü de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz, yatların, kayıkların bağlandığı bu yürüme yolu da hakikaten çok güzel. Özellikle akşamları yürüyüş için çok ideal. Ben video çekebileyim diye gündüz de size buraları göstermek istedim. Ama akşam yürüyüşte o kadar kalabalık ki burayı bu kadar boş bulmak imkansız. Güzelliği görüyorsunuz. Deniz, kayıklar, yatlar ve yürüme yolu. Hakikaten anlatılmaz. Burası meydan. Genelde buluşmalar burada yapılıyor. İnsanlar yemeğe gitmek için burada buluşuyor. Bir yerlerde oturup çay içmek için burada buluşuyor. Yürümek için burada buluşuyor. Akşam inanılmaz kalabalıktı burası. İnsanlar oturmuş denizi seyrediyorlar. Hakikaten çok güzel bir yer. Evet, bu gördüğünüz yerde Datça'nın meydanı. Şimdi bu kadar boş olduğuna bakmayın. Akşam çok kalabalık. Evet, Datça yollarında gezerken e, yine YouTuber bir arkadaşımız, YouTube e, vlogları çeken bir arkadaşımız Hakan'la karşılaştık. Biraz Hakan'a sorular soracağız, cevaplarını alacağız. E, vlogumuza, yolculuğumuza devam edeceğiz.
Evet, merhabalar. Siz sorun, ben <laughs> cevaplayayım.
E, senin kanalından da bahsedelim.
Ee, düğün fotoğrafçılığı olarak başladı. Ondan sonra böyle yüksele yüksele kademe kademe şeklinde YouTube'a kadar ilerledi. YouTube'da da şu şekilde videolar çekiyorum. Ee, genelde yine oyun, e, eğlence ve mizah dolu videolar da çekiyorum. Ünlülerle e, röportaj tarzı videolar yapmaya çalışıyorum. Hani onları da yine çok bunaltmamak açısından e, sadece böyle işte kısa sohbet tarzında sorular sorarak videolar yapıyorum. Böyle böyle ilerledim.
Ee, onun haricinde yine ünlülerin yapmış olduğu konserlere gidiyorum. Gittiğim konserlerde de işte kamera arkasını, ne bileyim işte gişe kısmını, e, kulisi falan çekiyorum. Orada yine o ünlülerin nasıl durduklarını, neler sohbet ettiklerini, nasıl davrandıklarını çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Peki e, bir genç olarak Datça'da bir genç nasıl zaman geçirir? Nerelere gider? Neler, Datça'da vakit nasıl geçer?
Şimdi Datça'da emekli insanların yaşayabileceği bir yer. Gençler burada genellikle motosiklet sevdalıları. İşte balıkçı teknelerimiz var. Anlaşıp işte kiralayıp gidip balık falan tutuyoruz. Onun harici evde geçiyor ve gece hayatı var buranın.
Peki nerelere gitmeliyiz Datça'ya gelirsek?
Datça'ya gelirseniz Şifalı Göl ve Balıklı Göl var. Hemen yakında burada. Ee, oralara gitmenizi öneririm. Kargı Koyun kesinlikle görmeden gitmeyin. Ve tabii ki bir de feribot limanının olduğu yer, marinanın içerisi. Buraya dokuz kilometre uzaklıkta merkeze. Karaköy diye geçiyor. Orası da çok güzeldir. Hem e, lezzetleri olsun hem insanların davranışı olsun biraz daha iyi ve güzeldir.
Kısa yolculuğumuzda bize çok güzel arkadaşlık ettin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hem vlogumuza da ilgi gösterdin.
Sağ olun. Sağ olun.
Senin vlogumuzda olman bizim için çok e, süper bir olay oldu.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Memnun oldum.
Evet, burası da marinasına giden yol. Evet. Şimdi e, marinaya gidiyoruz. Çok güzel bir yer. Onu da size göstereyim. Evet, marinaya doğru gidiyoruz. Evet. Çok güzel gerçekten. Ben e, Yeni Datça'ya da bayıldım. E, insanları sıcak, e, röportajlar da yaptım e, Yeni Datça'da. Size yat limanını da şöyle bir göstereyim. Çok keyifli bir yer. Evet, burası da yat limanı. Evet, marinayı geziyoruz gördüğünüz gibi. Çok güzel ya, ben çok mutluyum bugün. Evet, vallahi bayıldım ben Yeni Datça'ya.
Evet, gördüğünüz gibi burası da Taşlık plajı. Çok güzel bir yer. Hemen e, marinanın yanı başında. E, şimdi gölü de var. Size e, gölü de göstereceğim. Ama e, Taşlık plajı gördüğünüz gibi burası. E, merkeze çok yakın hepsi. Evet. Burası Taşlık plajı. Denizin kenarında tatlı suyun da olması, tatlı su gölünün olması şahane bir şey.
Ben biraz e, serinlemek için doğrusu Atatürk Kent Parkı'nda hem gezdim hem oturdum, dinlendim. Size Atatürk Kent Parkı'nı da göstermek isterim. Evet, gördüğünüz gibi bu da çocuk oyun alanı, gayet güzel. Sizlerle birlikte Yeni Datça'yı adım adım karış karış gezdik. Muhteşem bir yer. Doyamadım. Hani doy doy doymadım diyor ya. Hakikaten doymadım. Tekrar geleceğiz. Bol bol gezeceğiz. Evet, bir dahakine de gezmek için gelelim. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir başka gezide görüşeceğiz. Hoşça kalın.